Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Birlikte Varus aldım. Bakalım ne yapacağız abi. Raporluyum ya. Lan maymun geldi takıma. Anamıza küfrettik daha hiçbir şey yapmadan. T R sabır ya. Şimdi arkadaşlar Varus'u aldım. Varus'un A P'sinden buff gelmiş. Bakalım oynanır mı? Mid'de her türlü baskıyı kuruyoruz. Şöyle geri çıkıp adam dürtelim abi. Milyon iki atmaya gelecek her türlü. Kırmızı da geldi. üç vuruş. üç vuruş kesin atıyoruz abi bak. Tık. Ya, atamadık. İzin vermedi adam. Oh mis gibi dürttüm valla. Varus harbi iyi ya mid'de birebir de. Spatlan pek işe yaramaz o ya. Gel babacım buraya sen. Okey gelmiyor. Gelirse belki keser miyiz lan? Bence keser bizi de deneyeceğim. Uç bakayım. Bu ne abi? Oo, Lee Sin. iki level gank. Şaşırtmıyor League of Legends bizi. Şunu alacağım dur. Mana hallederiz. Şaşırtmıyor League of Legends bizi. iki level gank'imiz dedik abi. Video bu arada like atarsan sevinirim arkadaşlar. Like'lar ve beğeniler çok önemli biliyorsunuz. Biz bu gankleri yiyoruz ya. Alıştık artık arkadaşlar bu ganklere biliyorsunuz. Yani her zaman iki level gank <laughs> yiyeceğiz yani. Adam o an orada olmak zorunda mı ya? <laughs> O an orada nasıl olabiliyorsun kardeşim? Salmıyor da şey, salıp da geliyor. Bizim jungle olursa salmaz. Ben ölürüm anca öyle gelir. Ki videolarda görüyorsunuz yani adamlar buraları kesiyor, bekliyor böyle. Geç geliyor, ölüyoruz. Bunlar da anda koşuyor adam bu jungle ya. Adamın param hiç ettim. Dojlarken yattı herif aşağıya. Vurdum ha. Tesi geldi, tık etti. Affettin de Lee Sin gelir kesin ya. Kesin gelir Lee Sin'i. Ee, öl lan bir milyon falan vurursun lan. Döndü ya. Hiçbir şey vurmadı çocuğa. Saçmalığa bak. Neyse. Milyonlar vurabilirdi. Ototak attı bana da vurmadı milyonlar. İşte bekleyeceğiz, mana alacağız.
Okey. Tamam, hepsini aldık abi. Base'leyebiliriz. Lee Sin botta mı? Güzel güzel. Lee Sin bayağı aktif oynuyor ya. A P Varus ha arkadaşlar. O ses ne lan? Acayip ses attı. Oğlum bu ne öyle? Değişik sesi bayağı. Şimdicik. Ya biz bayağı güçlü olacağız ama sen Yone var abi. Yone, Ez bunlar yoracak bizi ya. Bizim takımın düzgün oynaması lazım. Geri düşersek büyük problem. Yani çünkü Varus kaçamıyor. Bu Yone falan yakalayacak bizi, hoplatacak. Bunu teklememiz lazım bizim. Biraz daha kesersek iyi olur. Lee Sin gelmeseydi geçen mesela o wave de iter base'lere çok iyi olurdu. Birazcık işe yaradı ha. Bize gelmese yeni yok zaten yine. Çok da şey değil yani. Gelmese olurdu yani. İyi vuruyor ha. Lee Sin mi o? Lee Sin. Şimdi yok da keselim ki. Ne yapıyorsun enayi? Yat oğlum. Ne oldu erkek? Şu an var ya morali çok bozuk çocuğun. Anlatamam size. <laughs> Lee Sin. Razer rüsva oldu arkadaşlar. Gidelim. Ne yapıyor? Ne arıyor? Ben arıyor. Tilt oldu. <laughs> Şimdi var ya biz bu hareketten sonra beş tane gank yiyeceğiz abi. Ben arıyor yöne. Tilt olmuş. Ignite var adamın. Bak bak şimdi isim var. Bizi bir arayacak sürekli. İşimiz var ya. Adam dört level kaldı. Güzel. Oraya alsa beşti. Nice abi. Büyük ihtimal Red Mat alacak. Golem alacak filan bir toparlar biraz. Şunu alalım abi. Milyonlar önemli. <laughs> Lee Sin bitte geziyor. Ne oldu bebeğim? Kesecek bir şey yok mu orada? Çallar mı? <laughs> Kıyamam ben sana, kıyamam. Evet bence kaç kanka. Bulaşma bize. Ama itemiyorum da buraya baksak bir. Lee Sin bottaymış. Okey ben zannettim ki şey değilsin. W harcamasak ama ultim geliyor. Okey R geliyor abi. Keseriz bence. R yer mi acaba? Çok iyi refleks verirse yemez. Lee Sin'e geliyor. İkisini keser miyiz?
Okey. Tek yedi. <laughs> Öldük. Abi flash'ı varmış. Keserdik biliyor musunuz? Ama kolum kalkmadı. Ee, şöyle yapalım. Şunu alalım bence. Daha iyi olur. Lee Sin dedim ya tilt diye. Neyse flash'ını al çocuğun. Biraz da vurup kesebildim de yani şu üç vuruş var kesin sana. Güzel ama üründen sonra çarın kolu kalkmaz. Lethal olsa daha iyi tabii de. A P oynuyorsun. Kesiyor oğlum bunu. Ulti açıp. Kesemez mi lan? Ace'i var ya kesemez galiba. Ben olsam dalardım. Orta sürekli vurdum Q'la. Ha öyle. Tık tık dürterdim. Ön asist almış. Okey. Yöne yardım geliyor ya sürekli. Ben olsam buraya girerdim ya. Q W atar R'lerdim. Diyorsun ne yapıyor ya öyle? Şimdi yapıyor ya su. Lan al o vision var da rahatla. Tamam al rahatla al. Al okey al. Al rahatla kanka. Lee Sin char gank aslında rahatla. Okey. Bunlar Herald'da olabilir. Kesin Red'de de Herald'da öldük mü ya bunu yapıyoruz ama. Bakalım ya Herald'da mı değil mi? Red'de galiba ya Lee Sin. Aa burada. Şey bunu alalım bence. Aha. Çalıyor. Adam çalıyordu usta. Ya tırsmam okeyiz ya. Gözler her yerde görüyor bizim abi. Elf gözlerim adamı Herald'da gördü. Tecrübe arkadaşlar. Her zaman tecrübe bunlar. Adam mahvettik. Ben de alacağım. Tit oluyor. Tit oldu tit. İsim geliyor mu? İsim gelmesin ya, ölmeyelim. O yüzden düz yürüdü herif. Neyse bakalım. Sorun değil. Wave kaybetti. Buradan plate alamayacağız. Okey. Base deneyelim çok fed şu anda. İsim burada ya. Sağ beni isim. Yürüyemiyorum. Milyon blok atıyorsunuz mu?
Okey okey, word word word. Easy easy, salmıyor bize. Sülük. Salmıyor bizi sülük. Yapıştı bize Lee Sin. Lee sal beni bebiş. Sal beni sal. Ultim yoktu. Aha korusun burayı. Korusun burayı kanka. Atla kes. Aldın ya orayı bence. O yüzde yüz ölü adam. Aynen ölü abi. T P açacak bir şey mi? Giriyorum. Bu ne abi? Bu ne? Dur lan. Bu pet miymiş lan? Petmiş. Neymiş ya bunlar böyle? Böyle sal beni ya. Ultisi var değil mi? Boş baba. Uğraşmayalım çocukla. Flash'ım var mı lan? Neyse gittim ya. Allah'a emanet. Tamam. Tertemiz çıktık arkadaşlar. Cincik abi. Cincik. Hit fave'i süpersin. Güzel. Ah, sakin. Sakin. Biz de maç. Sakin. T P'mizi attık. Size yardım ettik. Sakin abi. Öne geldi. Geri döndü. Shutdown'ımız var. Okey. Bunu alacağız. Ondan sonra vadinin alameti alacağız. Abi bir dakika. Bu, bak bu siteye bakınca bu ha, bu, bu, bu ne lan? Acayip bir build var. <laughs> Yapmayalım. Yok bu ne abi? Challenger build'i var bunda ama bu neymiş lan böyle? Denenebilir. Ha işte A P varken denenebilir bu. Bu neymiş ya? Çok enteresan build'i vardı, onu denemeyelim, boş verin. Sonra ben bir göstereyim. Çok acayip bir build var yani. Hayal edemeyeceğiz bir build var. Onu sonra göstereyim. Bir stabil build yapalım. Bir ara onu ben bir çekeyim. Unutturmayın da bana. Harbi çok absürt bir build. Sekem de aldı az önce o. Ben şunu yapayım da abi. Lee Sin R'leyip tekleyeceğim ben yani. Lee Sin kaşınıyor. Bir can kaldı herif. Ay arkadaş ya. Ölmüyor abi adam bir türlü. İkidir bir can ha. Bu ne abi? Ne yaptı az önce anlamadım ben. Lee amaç ne kanka? Bir değişik adam ya. Ulti biraz erken atma. Havada uçarken yakalayayım dedim herife ama anlamadım. Garip oynuyor çocuk.
Sana uyuz oldum dayı diyor. Kuduruyor şu anda. Durdun mu? Sana uyuz oldum dayı. <laughs> Hit olmuş, orman dönmüyor. Dakika on üç altmış farm var. Aşırı tit herif ya. Ne yaptıysak herife bir kesti kuşta herif dellendi, full bize vuruyor. Oh can kaç can kaç tek atacağım. Ulan yetiştiremedik. Bu ne? Ay arkadaş bizim bot ne? Fena uzuyor. İyi eli mouse kaydı, ne oldu? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir, böyle bir şampiyon yok. Şu saçmalık da yok yani arkadaş. Sabır ya Rabbi sabır. Yeter ki. <laughs> Açabileceğim bir yer yok. Bak şuraya flash atsam burada kapatıp keserler. Buraya atmam lazım. Çok darda kaldım. Almayayım. <laughs> Deli etti beni ya. Yeter oğlum, bir sal beni be. A P mi Zek? Aman bacıma söven Zek'e bak abi. Yere tırpanlamış. Neyse. Hak etmiyorsun ama deneyeceğiz. Çalamadım o. Ha, öldü bizimki. T P atamayız. Yürüyeceğiz. Ölecek o büyük ihtimalle. Bizim bot lane dokuz kere ölmüş. Okey okey okey. Zek gerizekalısı bunu almış. dokuza on iki. Oha, top diff'e bak. Bu ne? Oğlum hangi... Bir şey diyeceğim ya. Ben niye böyle adamlar gelmeye başladı? Bilmiyorum diye değil mi? Ulan Rita yine başladık abi. Bilmiyoruz diye yüz tane gank yiyoruz. Rakibe iyi adamlar, bize mallar. Anlıyorum hocam ya. Gece tırpanlı zek var bize arkadaşlar. Oyuna girdiğim gibi anama söyledi. A P kas ananı ben ne yapayım diye. Abi ya niye böyle olmasın ki abi League of Legends ya. Hareketler hareketler. Sabır ya. Ve Lee Sin Q atmış ben giderken. <laughs> Anladım hocam ya. Lee Sin de Q atmış bana giderken. Sabır ya Rabbi. Sanmıyorlar beni ya. Lee yeter abicim. Sal beni. Allah baydım Lee Sin sal. Vallahi yeter ya. <laughs> Allah Allah, ekranda full Lee Sin görüyorum. Ve base açacağım. Gel. Bir de köpek gibi oynuyor herif. Bak bizim jungle'a bak, bir rakibe bak abi. on bir asist beş asist.
Base korkutuyor beni ya. Acayip base atışı şeysi. Satalım. Okey. Ha, Fiora kule aldı bedavadan. Okey. Al abi. Ya al artık al yani. Adam T P attı. Aa, öleceksin. Kaçarsın iyi oynarsan. Var mı alalım? Bu ne yok ettik ya. Herald almış okey. O Herald'ı alacak zaten. İnat etmiş de ikinci almış en son. Adam bütün objektifleri alıyor. Ejder, Herald ne varsa emiyor abi. Güzel iyi vuruyoruz ha. Lee Sin keseriz. Onu tekleyeceğim de zor iş ya. Estek yedi. Hı, güzel çar. Havada öldü bu da. Güzel hepsini tekledik. Ne? Ne yapıyor ya? Kule kule beni abi hadi. Ultim geliyor bir daha da sonra arkada. Kaçlıyorsun kanka sen? Arkadaş sonra ne fulledi ya. Gidelim abi gidelim. Geri geri. Geri abi. Yapma yapma. O Lee Sin kesecek orayı. Olmaz kanka bu. Abi ölme ya. Geri işte. Zorlama. Canım yok. Al zorlama yavrum. Vur. Vur. Alttan keselim. Aha öldü. <laughs> Öldü herif. Zex buraya atarsa keseriz ha. Script mi lan bu? O Q gördünüz mü? Oynayın abi buraya. Ben daha ne yapayım size? Ama script. Script ya bence.
Script misin sen ya? Ezin oynayış ne öyle? Script gibi. O ne? Faker mı? Ne o? Görüyor musunuz klikleri abi? Neymiş ya öyle? Baba sen nesin ya? Boş ver ya. Kliklere bak herifin. Tuk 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 tuk. Yeni bir script mi çıktı arkadaşlar? Belli etmiyor kendini ha. Ne keseceğim? Kaç. Kaç demiştim kanka. Kaç demiştim. Boş. İyisin oradaysa açarız burayı. Adam bayıldı lan. <laughs> Yutturmasak iyiydi ya. üç top. üç top abi. Ejderi çaldırmamışlar. İyi bari. Şunu kesin bari. Kötü öldük. Ama tam kese gitti gold. Okey ya. Ama hepsi bana gelmiş. Kesiverin şunu. Size kanka şu ormanı var ya bir salsan da işe arasan ya. Bir şu an oynayışa bak bir. Abo. Bak kötü oynuyor çocuk. Bombaya vur. Tamam şuna da. Okey güzel. Allah Allah adam bok gibi oynuyor ama skill atıyor. Dodge'luyor falan. Neyse Ezreal bir şüphelendirdi beni abi. Tebat. Süpersin. Katie oynuyor şu anda abi. Süpersin lan Kate. O da olsan parçası. Yapıyorsun sporu. Kule al. Bana üç kişi geliyor ya. Zek beni yanımda korusa beni. Şuna baksana abi Zek'e ya. Ama üç bir sekiz oynuyor. Sorsan sporu hiçbir şey yaramıyor adam. Neyse şu şeyi alalım. Red'i alalım. Flash'ımız da boşa gitti ya. üç vuruştan sonra şeyimiz yetmiyor arkadaşlar. Sağlığı yetmiyor. Tamam build var ama onu yapabiliriz. Tank varus fena bir şey. Tank ve vuruyor. Deneyebiliriz onu. Sen mi buraya? Öldü galiba. Romeli'miş çocuk. Gir. Gir ya. Gir la. Korkma. yirmi bir kilim var. Gir abi, neden korkuyorsun?
Böyle ulti atsam keşke. Adam tek yedi. Bir baba. Keserim ki. Tek kaçacak ya. Aha milyon tek attı ama yine kaçar ya. Topu yarmış adam. Lol. Bizi buraya alalım abi. Kesemiyorlar mı onu? Vay yazıklar olsun. Ne yazıklar olsun. Geliyorum geliyorum. Oha ne vurdum lan herif öyle. Tek attım. Baron'a gidelim. Go Baron. Teklerim. Tekleriz ya Baron'u. Gerisiler. Da vardı mı ama? Yok bence vardı. Var mı? Tamam go Baron. Baron. Baron Zek. Tamam Baron gelin lan. Alo Baron'la. Manyak mısınız? Nesiniz? Gelsenize. Oğlum adamlar ölüyor. Sabır ya Rabbi ya. Elo'ya bak. Demir sekiz Elo Gaming ya. Debuff yedim ya. Az vuruyorum. Adamsınız oğlum ya. Vallahi yoruyorsunuz abi beni. E vur. Abo tiplere bak. İşimiz var ha. Ben tanklıyorum. Sabır ya. Smite açacak böyle bekleyip galiba. Tam bir embesil ya. Bedava win alıyor şu adam abi. Ne güzel ya League of Legends. Valla. Benim takıma da böyle bir adam gelse taşısa beni ya. Bir bok yapmasam şu adam gibi. Baron'u bile tanklamıyor. Aptal herif tam keriz ya. Ya ben de oğlum ya. Almış yerinizi.
Beni ilgilendirmiyor hiç. Ben gidiyorum. Tilt oldum bunlara. Beni falan hak etmiyorsunuz siz ya. Ama yapacak bir şey yok. Görevimizi taşımak. Allah belamızı verecek. R değmedi lan. Gel buraya gel. Q S ölüyor ya. <laughs> Çok fazla vuruyorum. Baksanıza Rabadon'u aldık. sekiz yüz A P G G. Ne iyisin? Sit lan Lee Sin. Biliyordum öyle bir şey. Bir can herif. Neyse. Bitti oyun. İyi ya. Ne oldu lan? Tanktın sen hani. Vurduğumuz bayılıyor arkadaşlar. Ne oldu lan Lee Sin kardeş? Gel buraya. <laughs> Ya da aşağı Lee Sin. F F diyor. Tank mak dinlemiyor bu it oğlum. Var ya. Bu çok güzel. Nasıl can çekiyorum ama. Ölecek ki. <laughs> Beyze kesiyorum. <laughs> Abi çok iyi ya. Adam Beyze kesiyor içeri. Bu çok iyi ya. Oğlum takım ne kadar kötü olursa olsun harbi iyi. A P Varus'un buff'ı çok iyi olmuş. Yani Q W tek atıyor. Bak tank metası tam böyle ihtiyacım olan şey abi. A P Varus. Güzeldi ya. Şu Zeki raporladım inşallah ban yer. Şerefsiz Zek. <laughs> Adam baronda geziyor. Zek de smite atıyor. Of. Çok enteresanlar ya. Lee Sin de Faker oradan söküyor, kitletiyor. Chinese Lee Sin. Hmm. Fena yetmiş K vurmuşuz. Güzel abi. Çıkarım. Görüşürüz. Bay bay.